Beyaz karlı, kara çamlı iri dağ. Heybet nedir, ne değildir de hele. Geceleri yapayalnız kalınca uzlet nedir, ne değildir de hele. Hiç başın ağrır mı, yoruldun mu hiç? Birine küstün mü, darıldın mı hiç? Sevdin mi, öptün mü, sarıldın mı hiç? Hasret nedir, ne değildir de hele. Neşeyi ne tartar, gamı kim ölçer? Acı söz yarası kaç yılda geçer? Beklemek sancıdır, ayrılık hançer. Gurbet nedir, ne değildir de hele. Düşlerine aldandın mı uykunun? Kucağında büyüdün mü korkunun? Taşınması zor mu zillet tokunun? Dehşet nedir, ne değildir de hele. Ormanın var, pınarın var, kuşun var. Dört mevsimde bulutlu saçlı başın var. Bilmem ama bir uzunca yaşın var. Mühlet nedir, ne değildir de hele.
Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş. Eşini gayip eyleyen bir kuş gibi kar. Geçen eyyamı nevbaharı arar. Ey külûbun süridi şeydası, ey kebuterlerin neşideleri, o baharın bu işte ferdası. Kapladı bir derin sükûta yeri karlar, ki hamuşane dem be dem ağlar. Ey uçarken düşüp ölen kelebek, bir beyaz rişeyi cenahı melek gibi kar. Seni solgun hadikalarda arar. Sen açarken çiçekler üstünde, ufacık bir çiçekli yelpaze. Naaşın üstünde şimdi ey mürde, başladı parça parça pervaze karlar. Ki semadan düşer düşer ağlar. Uçtunuz, gittiniz siz ey kuşlar, küçücük, sersefil baykuşlar gibi kar. Sizi dallarda, nanelerde arar. Gittiniz, gittiniz siz ey mürgan. Şimdi boş kaldı sert eser yuvalar. Yuvalarda yetim bir efgan, son, kal, son kalan mavi tüyleri kovalar karlar. Ki havada uçar uçar ağlar.
Destinde ey semayı şita tude tudedir. Belki semen cenahı kabuter, sebahı ter. Dök ey sema, revanı tabiat gunudedir. Haki siyahın üstüne safı şükufeler. Her şahsar şimdi ne yaprak ne bir çiçek. Bir tude-i zilal siyah rengi namit. Ey desti asman şita, durma durma çek. Her şahsarın üstüne bir sütreyi sefit. Göklerden emeller gibi rizan oluyor kar. Her suda hayalim gibi püyan oluyor kar. Bir badı hamuşun hevi safında uyuklar. Tarzında durur bir aralık, sonra uçarlar. Dök haki siyah üstüne, ey desti sema dök. Ey desti sema, desti kerem, desti şita dök. Esharı baharın yerine berfi sevidi, elhanı tüyurun yerine samtü midi.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun ortasında, gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda, can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bu harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini kattığı yerdir.